Akciğerlerin oskültasyonu, sağlık profesyonellerinin stetoskop yardımıyla akciğer seslerini dinleyerek solunum sistemi hakkında bilgi edinmesini sağlayan fizik muayene yöntemidir. Nasıl yapılır? bir. Eğer mümkünse hastanın oturmasını sağlayın. İkinci, akciğerler hasta yatar pozisyondayken dinlenebilir. Önce ön göğüs kafesini dinleyin, ardından hastanın pozisyonunu değiştirerek arka göğüs kafesini dinleyin. Üçüncü, hastadan stetoskopun diyaframıyla dinlerken ağzını açık tutarak derin bir nefes almasını isteyin. Dördüncü, kaburgalar arası boşlukları mutlaka dinleyin. Beşinci, göğüs kafesini öne ve arkaya doğru hareket ettirmek için sistematik bir dinleme desen kullanın. Altıncı, yan yana bir desen izlemek daha verimlidir çünkü sağ sol karşılaştırabilirsiniz. Yedinci, her noktada en az bir tam nefes inspirasyon ve ekshalasyon dinleyin. Sekizinci, çok hızlı hareket etmeyin. Gerekirse hastanın dinlenmesine izin verin. Dokuzuncu, nefes seslerinin perdesine ve yoğunluğuna dikkat edin. Onuncu, inspirasyon ve ekspirasyon sürelerini not edin. Nefes seslerini duymakta zorlanıyorsanız, hastadan daha derin nefes almasını isteyin. Çünkü hasta sığ nefes alıyor olabilir. On birinci göğüs duvarı kalın olan veya obez olan hastalarda solunum sesleri normal olarak azalabilir.